Hadi bakalım. 4K'da açıyorum.
I am the scorpion whose stink will make you rich. Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch. Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde.
Woohoo!
Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. İnmem o level'a çok yakın rap varım. Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp. Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister mi Sony'den bikini?
Ya you go girl!
Hesaplıyor kaç gecede bir iki. İlerliyor bir iki. Bir iki. Yapar birikim olmak ister Kylie Kim. Geziyorum elimde şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya.
O kadar güzel olmuş ki.
Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say çıkıyorum uzaya.
Sarı saç ne kadar güzel olmuş.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı.
Allah'ım çok iyi olmuş <laughs> lan.
Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkan. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi.
Hanımefendi çok güzelsiniz bu arada.
Bitch you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana.
Oy, çok güzel olmuş. Bir şey söyleyeyim, çok güzel olmuş. Çok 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 güzel olmuş ama klip. Bak yemin ediyorum kalbim şey şey oldu. <laughs> Kalbim şey şey oldu. Olay! Olay!
Can sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bir zorlama.
Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde.
Klip çok güzel.
Ulaşamaz peşimdeler peşimde.
Whatever. I'll call you later.
Aa! Çok güzel olmuş. Olay kız. Karı baba süper yapmış. <laughs> Gerçekten çok da güzel olmuş. Ay balım hoş geldin. Çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Yani bunu yapması beni nedense çok çok şey yaptı. Mutlu ol. <laughs> Çok güzel olmuş gerçekten. Ay bebek.
Peşimdeler peşimde.
Whatever. I'll call you later.
Ay şu kısımdan itibaren bir daha bir izleyebilir miyiz? Şuradan itibaren.
Ağladım rüyaya, sen yerinde say çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı. Önüm arkam sağım solum
Klip Baretta. <laughs> Oğlum çok hoşuma gitti ya gerçekten. Yani hayır, çünkü Türkiye'de genelde hani klip mantığı şeydir ya, ne bileyim işte sadece bak, işte kendi güzelliğini şey yap böyle hani bir duvarın önünde dur, bir duvarın önünde söyle, kendini yerden yere vur falan. Öyledir ya. Klip hiç öyle değil. <laughs> Yani bu klip hiç öyle değil. Hiç. Hiç.
Baba herkesi yok etmiş ha. <laughs> Herkesi yok etmiş. Ay şuradan itibaren o kadar güzel ki gerçekten. Çok güzel. Ben çok beğendim. Belki kiminiz şimdi kızacak, sinirlenecek tabii ki de ama ben çok beğendim.
İlerliyor 1 2 1 2 1 2. Yapar birikim olmak ister Kylie Kim. Geziyorum elimde
Ne kadar güzel gözüküyor yani. <laughs> Çok, çok güzel gözüküyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir kere hep böyle gezebilir mi lütfen? <laughs> Ne olur. Aleyna'nın klibini izlemedim. LA'de, Los Angeles'ta çekti diye biliyorum ben de. Tuna hoş geldin bu arada. Hoş geldin. Baba baba karı Vice City yani. <laughs>
şampanya, hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Flaşlar hep peşimde peşimde.
Uhu.
Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı. Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkan. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf. Ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch,
Ya o hanımefendinin Instagram hesabı var mıdır bu arada? <laughs> Ona bir yakaladım.
you can sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo.
Şuna bak yani.
Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bitch zorlama.
Ya sonu zaten inanılmaz.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Whatever. I'll call you later.
Zaten hiç ihtiyacı <laughs> yok da. Eğer derseniz ki Pelin ben de döndürüp döndürüp izleyeceğim.
Ay bakalım acaba şimdi kaç tane sahtekar sırf Kerimcan'ın şarkısı tuttu diye Kerimcan'a şey yapacak böyle. Ya çok tatlı, çok seviyorum zaten hep. Acaba kaç tane sahtekar <laughs> yapacak bakalım. Aleyna Tilki'nin de mi klibi çıktı? Onu görmedim. Onu da görmedim. Ay. Ay çok yorum yazasım var. Kendimi tutuyorum şu an yorum yazmamak için. <laughs> Ay dur. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Yıldız koyamıyoruz değil mi? Emoji koyamıyorum. Ama yorumumuzu bırakalım biz efendim. Biz bırakalım yorumumuzu. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayağı güzel yani. Özellikle klip çok hoş. Yani klip bayağı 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 hoş. Ellerine kollarına sağlık.